Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tanıtım videosu. Evet, ciddi ciddi tanıtım. Evet. Eren ne yapıyorsun orada?
Ne?
<laughs> Eren'e e, Eren <laughs>
Boş verin siz şimdi. Boş, boş verin, boş verin.
ne yapalım? Aa şey biz bölmeyek. <laughs> Tövbe. Eren. E arkadaşlar Eren vergileri ödeyemeyince bu duruma düştü. <laughs> Eren atlama dur. <laughs> Ölmedi.
Adam
Başka bir şey yaparım.
<laughs>
Lan elinde dokuz kapı var.
Bir şey diyeceğim.
Adam ne ne ara ne
Noob adam sen niye öyle duruyorsun?
Yan dedi yatıyor.
Ben niye kimseye korkuyorum?
Noob adam sen niye öyle duruyorsun?
Bu adam. Aa!
Adam konuşmuyor. Psikolojini kim bozdu?
Baba, Kuyo baba. Babanım ben.
Ben de seni.
Adam düzgün konuş.
Babanım ben.
Eren, Eren!
Babanım ben.
Eren zombiyle savaşıyor neyse.
Babanım ben.
Creeper. Aha evet arkadaşlar bu pro babam e, hepimizin psikolojisini bozdu.
Twerk atabiliyorum izleyin.
<laughs>
Siz elektriğe elektrik. Elektriğe elektrik varım.
Yar. Ben Kakashi'ma bir pandik atarım.
Eren boğulur, boğulmuş tarafından.
Durun lan, ben Kakashi'ma size bir pandik atarım.
Yemez zor. Yemez zor.
Görürsünüz.
Abi, abi beni çek, abi beni çek. Beni çek, en üstteyim.
Neredesin?
En üstte bak. O kız buraya getirmezseniz atlarım.
Hayır dur. Eren yine öldü.
Eren boğuluyor.
Atlayacağım şimdi.
Boş verin.
O kızı buraya getirmezseniz atlarım.
Atla, hayır hayır atlama atlama.
Vaa!
Adam havada öldürdüm adamı.
Evet arkadaşlar şimdi bu Enes Pro Baba. Bu Eren zaten adından belli.
Ya dur beni de tanıdın.
Bu ay, psikoloji bozulmuş adam. Ee, Eymen o.
Kafasına bakın kafasına.
Hacker'da <laughs> Keriz tamam mı?
Şuraya git.
O da Akif.
Bana değil.
Benim adımı söylemeyeceğim. O on abone olunca.
Emir.
Tamam siz.